bin yirmi iki tayfa on bir gün kaldı. Evet, son on bir gün başvuruların başlamasına on bir Şubat tarihi itibariyle Y K S başvuruları alınmaya başlanacak. Peki bu süreye kadar neler yapmanız gerekiyor? Şu tatil gününde son haftada özellikle, e, bazı işlemler var. Bunları yapın. Çünkü okul başladıktan sonra, e, okuldan geç çıkıyorsunuz. Hafta sonları zaten resmi daireler kapalı oluyor. Bu işlemleri, e, yapmada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Rahat olmak adına bu tatilde bunları yapın. Ne yapacağız hocam? E, bir, kimliğiniz eskiyse, eski fotoğraf varsa bunu mutlaka nüfus müdürlüğüne gidip yeni kimlik çıkartın. Ha, eski kimlikle sınava girilebiliyor fakat oradaki fotoğrafınız eski olduğunda, e, sınavda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Başvuru sürecinde de aynı şekilde. Kimliğini yeniledin. Tatili iyi değerlendirdin, kimliğini yeniledin. Başka ne yapacaksın? E-Devlet şifren yoksa eğer mutlaka ve mutlaka, e, P T T şubelerine gidip E-Devlet şifresi alıyorsun. Çünkü bundan sonraki bütün işlemlerini E-Devlet'ten yapacaksın. Üniversite başvurularında, e, burs başvuruları, yurt başvuruları vesaire hepsi E-Devlet'ten yapılacak. O yüzden E-Devlet şifren de mutlaka bulunsun. Bu önümüzdeki hafta bu iki işlemi hallet ki başvuru zamanında panik yapma, telaş yapma. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtirsiniz. Hoşça kalın.